Evet, en son nerede kalmıştık? Aşk kuşlarını öldür. Yani Fia ve Charlie'yi öldürmeye gideceğiz şimdi Fristad Kayalı'na. Geçen sefer çok zorlanmamıştık. Umarım bu sefer de aynı şekilde basitçe bu görevi bitiririz ve bir sonraki bölüme geçeriz.
You know you're one of us, right? A visionary?
Kinda figured as much, and yeah, I know what that means.
What do you think is going to happen when you break the loop?
We're all gonna get off this rock.
I'm sorry, but no. We're all gonna be dead.
You don't know that.
Maybe the anomaly collapses and kills us all. Maybe there's nothing left out there but empty space. Maybe the cult that walks out of the loop is one of those other jackasses you've already run into. Or maybe midnight ticks by and the nine of us just stay.
Life's full of maybes, Julianna. That's what makes it life.
The odds are against us.
Always are.
Her zaman öyle. Evet, kapıyı açıp görevimize doğru ilerleyelim. Buradan mı gidiyorduk göreve? Burası değil. Buradaki olayı çözemedik ya. Hala şimdi ukde. Diğer taraftaki kıyıydı. Şurada bir rezidyum sesi duydum. Burada da duydum. Burada da sessizce yürü. Ben nereye gideyim? Aslında direkt buradan kaçabiliriz. Şuraya atlayarak herhalde. Deneyeceğim öyle yapmayı. Hiç bunlarla uğraşmayalım yani. Ama görmedi kimse. Tamam.
Okay, şimdi burayı açmamız gerek. 11 mi? 16 07 25. Sırası ne şekildeydi? Bakalım hemen. 25 16 07 11. 25 16 07 11. Ha tamam. 25 16 07 ve 11. Tamam. Buradaki rezidyumu da alalım. Tamam. Şuradan aşağı ineceğiz. Buradan geçemiyorduk değil mi? Geçemiyoruz. Dedim acaba günün farklı bir zamanında mı geldim? Bazen öyle denk gelebiliyor. Buradan şuraya inelim.
I'm not high. I'm low. I'm little.
İzle diyor. İzleyelim abi.
Around. Aw, you used to like my jokes.
I liked them when you were around.
Around. Up. Round. Round of what? Round, around, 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 around. The circle is divine, don't you think?
Do you actually want me to answer that?
Ever wonder if you expose too much of your brain, Charlie?
You promised! You said you wouldn't do that! You promised.
City lights so far, far away. On a trip, on a long holiday. Take a ride downtown. 'Cause you're high, I want to be there. You had Frank write that song for me. You knew my deal.
I wrote that song. You just changed chord progression.
Oh, Charlie, we are one of many. Two mirrors, opposite, reflecting infinitely. I see it. And in every image, we are seen, unified. You and me, and your half-brained you.
You told me! You encouraged me to do it. You said it would be addition through subtraction.
And you listened.
To me.
Game legend. Iconic.
Bir anlaşmazlık oldu. Çok belli.
Game design.
De kadın sanki Charlie'yi, Fia yani, Charlie'yi kullanmış gibi anladım.
Is
Ayrıldılar. Şimdi oraya oturması kötü oldu Fia'nın. Böyle şurada enerji biriktirelim. Bunun üstüne çıkalım. Buraya atlayalım abi. Allah. Tamam, burada enerji de olsun çabuk. Ol abi. Tamam. Tamam, Charlie şuraya geldiğinde onu indireceğim.
game.
Tamam. Geçen seferki gibi oldu. Hemen emelim abi. Geçiş plakası. Değiştirmeyeceğim abi, kalsın elimdeki. Elimdeki ikisi bayağı güçlü çünkü.
Real little whoosh. For me.
Şimdi karşıya geçeceğim. Nerede o? Ne yapıyor? Onu oradayken yakalayabilir miyim acaba? Yakaladım. Tamam. Tahribat yükseltmesi bulduk bu sefer. Rezidyumu bir emelim. Tamam. Şimdi ölmeden buradan çıkmanın bir yolu var mı? Onu merak ediyorum bu sefer. Nereden geldik şuradan. Şu lazerleri bir devre dışı bırakalım abi. Burayı bir inceleyelim.
He, karşıda mı şey var? Bunları ateş ederek de bu şekilde yok edebiliyoruz. Zaten etraf temiz. Buraları görmek istiyorum. Burası zaten başa gelmişiz burada. Ne güzel konuştum değil mi? Başa döndük demek istedim. Okey. Üst kata çıkalım tekrar. Şu kapıyı açmanın bir yolu var mı acaba? Aha. Tamam. He, kısa süreli mi açık kalıyor? O zaman hemen şey yapacağım. O düğmeye basıp koşacağım, açacağım, çıkacağım. Açık kalmıyorsa madem. Rezidyum sesi duydum orada. Bu odada başka bir şey var mı alabileceğim? Yok. Şuradan o düğmeye basabiliyorum. Yani kolu indirebiliyorum daha doğrusu. Aç abi. Buradan yukarı çıkacağız şimdi. Ha, kapı. Aç. Tamam. Buradan. Tamam. Basitti. Şimdi buradan kaçarken yine görünmememiz gerekiyor. Buradan çıkabilecek miyiz acaba yukarıya?
Görünmeden çıkamayacağız galiba buradan yukarıya. Burada bir tane eleman vardı. O nerede? Ona bakıyorum. Şuradaymış. Tamam. Bu taraftan kıyın kıyın kaçalım. Tamam. Buradan da kaçıyoruz. Aha. Yeni elemanlar gelmiş buraya.
Listen. You can almost hear it.
Under-provisioned. Tanks near empty? Fret not. Get in, Fry. The delivery guy has everything you need.
Görünmezliğimiz bitmiş, fark etmedim.
Get yourself a cooter. I also do personal deliveries. Head on toward that jingle jangle.
Bunu indirelim. Çünkü her halükarda görecek bizi. Tamam, şimdi çıkabilirim. Tamam. Basitti abi. Zorlanmadık. Haydi gidelim. Evet, vizyonerleri öldürdük ve tünellere kaçtık. Devam et. Aşk acıtır ama Charlie ve Fia her ne yapıyorsa öldürür. 15 tane mikron bulmuşuz. 2 tanesi turuncu. Devam edelim ve akşam vaktine geçelim. Şimdi en çok zorlayacak görev bu galiba. Yani öyle hissediyorum. Şu ana kadar en çok zorlandığım görev zaten Alexis'i indirmekti. Gizli bir şekilde. Alexis'i indirdikten sonra diğer ikisini ayrı ayrı yerlerde görebilecek miyim onu merak ediyorum. Yoksa orada bir kaos mu çıkacak? Göreceğiz. Bu arada bir önceki bölümlerden birinde 5 kere ölme hakkı kazanmışım gibi bir şey söylemiştim. Hatta öyle bir şey görmüştüm. Onu videoyu izlediğimde tekrardan fark ettim ki Juliana'yı öldürdüğümde eğer halihazırda üzerimde yeniden doğma haklarım yoksa onlar Yeniden geliyormuş. <laughs> Yani böylece aslında Juliana'nın gelmesi iyi bir şey. Özellikle geri dönme hakkımız yoksa bu aklımda bulunsun. Daha cesur davranabilirim belki de. Hani ölüp ölüp belki defalarca yenileyebilirim o hakkımı. Ama Juliana'nın gelmesi gerekiyor. Bir evrede kaç kere gelebiliyor onu dahi bilmiyorum. Çünkü çok <laughs> dikkatli oynadım oyunu. Çok temkinli ilerledim sürekli. Özellikle gizlilik plakasını aldıktan sonra, edindikten sonra epey görünmezliğe önem verdim. Neyse. Bu bölümde bakalım neler olacak çok merak ediyorum. Ama tabii ne zaman yapacağız bu görevi? Tabii ki de bir sonraki bölümde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.